Kore eğlence dünyasında büyük bomba. Karina ve Lee Jae Wook acaba aşk mı yaşıyor? Hepsini hep birlikte sizlerle bu videoda bütün detaylara kadar konuşalım. 27 Şubat tarihinde Kore'nin en saygın eğlence haber kaynaklarından biri olan Dispatch, K-pop ve K-drama dünyasını sarsan bir haber yayınladı. Aespa'dan Karina ve yükselen yıldız aktör Lee Jae Wook arasındaki romantik bir ilişki olduğu öne sürülüyordu. Bu haber her iki sanatçının hayranlarını da şok etti. Dispatch'in özel haberine göre ise Milano'da başlayan bir aşk hikayesi varmış. Karina ve Lee Jae Wook'un aşk hikayesi 14 Ocak'ta Milano'da gerçekleşen Prada defilesinde başladı. İki ünlünün bu özel gecede yakınlaştığı ve aralarında bir bağ oluştuğu belirtiliyor. Yoğun programlarına ve Aespa'nın heyecan verici performansına rağmen Karina ve Lee Jae Wook birlikte vakit geçirmeyi başardılar. Seul'da buluşmalarının yanı sıra Milano'ya da birlikte seyahat ettiler. Yoğun yaşam tarzlarına rağmen ilişkilerini geliştirmeye olan bağlılıkları ise dikkat çekiciydi. Karina'nın Aespa'nın yurtta yaşıyor olması bile çifti durduramadı. Grubun diğer üyeleriyle birlikte yaşamasına rağmen Karina Lee Jae Wook'la bir araya gelmeyi ve programlara izin verdiğinde samimi buluşmalar yapmayı başardı. Hatta bazı haberler Karina'nın geç gece saatlerinde Lee Jae Wook'un mahallesini gizlice ziyaret ettiğini bile öne sürüyor. Ama bu bilgiler bazı hayranlar tarafından pazarlama taktiği olarak yorumlandı. Karina'nın süper popüler bir idol olması ve Lee Jae Wook'un da Güney Kore'de tanınırlığını arttırma ihtiyacı göz önüne alındığında iki yıldızın bu şekilde gündeme gelmesi şüphe uyandırıcı. Dispatch'in haberinin ardından Karina'nın ajansı SM Entertainment ve Lee Jae Wook'un ajansı CJ Studios'un sessizliği hayranların ve medyanın bildirilen ilişkinin gerçekliği hakkında spekülasyon yapmasına sebep oldu. Ajansların sessizliği ve Lee Jae Wook'un evinden veya gündeminden herhangi bir bilgi sızmaması da dikkat çekici. Elimizdeki kanıtlar ikilinin bir araya geldiğini ve belki de birbirlerini tanıdıklarını gösteriyor. Fakat kesin bir ilişki olduğuna dair somut bir bilgi yok. Karina'nın geçmişte ideal tipini tanımlarken verdiği bilgiler ilginçti. Siyah saçlı, güzel görünümlü, güzel bir gülümsemesi olan yelpaze ve büyük ayaklı bir erkek istediğini söylemişti. Lee Jae Wook'un 1.87 boyunda siyah saçlı, büyük elleri ve ayakları olan biri olması Karina'nın ideal tipine uyduğunu da gösteriyor. Ama Karina'nın bu kriterleri geçmişte dile getirmiş olması Lee Jae Wook'a aşık olduğu anlamına gelmeyebilir. Belki de Karina aradığı tüm özellikleri tek bir erkekte bulamamıştır. Karina'nın bir partnerinin olmaması bazı hayranlara şaşırtıcı gelse de birçok insan bu duruma şaşırmamış olabilir. Karina'nın yetenekli bir idol olduğu ve Lee Jae Wook'la iyi anlaştığına dair bir şüphe yok. İkili kısa sürede yakınlaşmış ve birbirlerine aşık olmuş gibi gözüküyorlar. Bu bilgiler ışığında Karina ve Lee Jae Wook'un ilişkisinin ne kadar süreceğini ve nereye varacağını zaman gösterecek. Bu gelişmenin K-pop ve K-drama dünyasını nasıl yankı uyandıracağını ve çiftlerin ilişkisinin nasıl devam edeceği ise büyük bir merak konusu. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni içerikler için sizler de lütfen kanalımı takip edin ve bu gelişmelerden mahrum kalmamayı başarın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.